Az önce haberimize aslında kısa bir özet geçtik ancak şunu konuşmakta yarar var. Hem komisyona üye vermemeleri, yani İmralı'ya gitmemeleri konusunda ağır eleştirilere tabi tutmuşlardı. Hem de süreç içerisinde aslında oynaması gereken rolleri de tam olarak oynamadıkları üzerine CHP'ye baskı yapılıyordu kamuoyundaki demokratlar ya da Kürt halkı tarafından. Bu konudaki düşüncelerini önce dinleyelim, daha sonra hem kurultay hem de parti tüzüğündeki değişiklikleri konuşuruz.
Evet, yani bu süreç aslında bayağı uzun bir süreç. Yani başladığından beri bir yılı geçen bir dönem. Yani uzun süren savaşların, barış süreçlerinin de uzun sürmesi aslında doğal görülmesi gerekir. Ve bu dönem içerisinde tabii ki farklı farklı fikirler ortaya çıkacak, farklı davranışlar ortaya çıkacak. Ama sadece ve sadece bir davranıştan ötürü bir siyasal eğilimi mahkum etmenin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani tabii ki eleştirilecek, İmralı'ya üye vermemesi CHP'nin aslında bir esküzü olarak kabul edilmesi gerekir. Ama CHP'yi bu süreçte tutacak ve CHP tabanını da Türkiye'de barışın, demokrasinin, özgürlüklerin ve eşitliklerin gerçekleştirilmesi konusunda ikna edecek bir siyasetin daha öncelikli olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi CHP'nin davranışlarını, siyasal tercihlerini belirleyen farklı farklı refleksler var. Yani hem kendi içindeki tabanındaki olan farklı eğilimlerin bir şekilde yatıştırılması çabası, bir yandan AKP'nin, CHP'nin içerisinde sürekli bir kazan kaynatıyor oluşu. Yani CHP'yi dizayn etme çabalarının getirmiş olduğu bir takım düzenli baskılar. İşte biliyorsunuz kayyum atamalar, tutuklamalar sadece DEM Parti'nin başında olan sorunlar değil, aynı zamanda CHP'nin de sorunları olarak karşımızda. Ama bir bütün olarak CHP'yi değerlendirdiğimizde öncelikle CHP'nin bir devlet partisi olduğu gerçeğini unutmamamız lazım. Yani şöyle bir şey hatırlayalım. CHP daha düne kadar sınır ötesindeki savaş politikalarına, imha soykırım politikalarının temelini oluşturan politikalara onay veriyordu. Yani sınır ötesi operasyon deyip AKP, MHP tezkere getirdiğinde CHP'yi de büyük oranda oy veriyordu, destekliyordu. Sadece CHP'nin içinde bazı milletvekilleri oylamaya katılmayarak tepkilerini ortaya koyuyorlardı. CHP'yi hatırlayın, bu ilk dokunulmazlıkların kaldırılması meselesindeki Kılıçdaroğlu'nun cümlesini işte anayasaya aykırı ama destekliyorum şeklinde bir ifade kullandı ve arkasından bir büyük bir fırtına esti. İşte Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, çok sayıda politikacının Yani yaklaşık 10 yıla yakın süredir cezaevlerinde yatmalarının sebepleri de bu CHP'nin politikasıyla da doğrudan doğruya bağlantılı. Ama CHP'nin diğer yandan AKP karşıtlığından kaynaklanan refleksleri de var. Yani bunlar ne örneğin? Kent uzlaşısı kazanmak için Kürtlerle kurduğu ittifak. Bu tamamen AKP karşıtlığının getirmiş olduğu refleksler. Bir yandan Kürtlerin tasfiyesi için oy vereceksin, AKP ile birlikte, MHP ile birlikte hareket edeceksin. Bir yandan da kent uzlaşısı adı altında Kürtlerle ittifak da kuracaksın. Yani bunlar hepsi tutarsız politikalar. Bir yandan da tabii bu İmralı'ya üye göndermeme meselesi, heyetten heyete sokmama meselesi de AKP karşıtlığı politikasının bir parçası olduğu zaten Özgür Özel'in açıklamasıyla çok daha net anlaşılabiliyor. Yani işte AKP'nin politikalarını yanlış bulduğunu söylüyor ve bu sürece ilişkin politikaları yanlış bulduğunu söylüyor. Ama diğer yandan da heyetten çekilmeyerek, yani bir bütün olarak komisyondan çekilmeyerek aynı zamanda sürecin ilerletilmesi konusunda da kendince, kendi siyasetince rol oynayacağının işaretini de veriyor. Yani bir bütün olarak baktığımızda son yapılan program değişikliğinin de bu çerçevede önemini belirtmek gerekir. Mesela ana dil eğitim hakkının saygı duyulacaktır şeklindeki program taslağındaki ifadenin sağlanacaktır şeklinde, yani ana dilde eğitim CHP iktidarı döneminde sağlanacaktır şeklindeki ifade bence CHP açısından bir devrim niteliğinde. Yani çok açık söylemek gerekirse CHP ilk kez ana dil konusunda kamusal hakların teslimini kabul etmiş durumda.
Evet.
Yani ben şeyi hatırlıyorum, yıllar önce ben Radikal Gazetesi'nde çalışırken CHP'nin bir toplantısına katılmıştım. Zannedersem Köln'deydi, Almanya'nın Köln şehrindeydi. Ve burada yapılan toplantıda Kemal Kılıçdaroğlu ile aynı masada bir sohbet yaptığımızı hatırlıyorum. Ben açıkça sordum Kürtlerin ana dilde eğitim hakkı meselesini. Ve bunun karşılığında Kemal Kılıçdaroğlu'nun verdiği cevap, ana dil böler dedi. Çok net, çok net hatırlıyorum o cümleyi.
Evet.
Yani CHP bu politikadan şimdi ana dilde eğitimi sağlanacağı yönünde, yani kendi iktidar döneminde sağlanacağı yönünde bir cümle kuruyor ki bu cümlenin tabii samimiyet testinin önümüzdeki dönem içerisinde hakikaten CHP iktidara gelirse yapıp yapmayacağı üzerinde kendisine ifade ettirecek ama diğer yandan da bu ifadenin kullanılması bile kamusal haklar konusunda önemli bir adım.
Evet.
Fakat Ana dil meselesi sadece eğitim meselesi değil, siz de biliyorsunuz. Ana dilde sağlık meselesi önemli. Ana dilde savunma meselesi önemli. Yani yargıda kullanma, sağlık alanında kullanma, hayatın her alanında ana dilin kullanılabilmesinin önünün açılması. Yani Kürtlerin bu anlamda sadece tek tek işte AKP'nin yaptığı gibi işte ya TRT şeşi açtık tamam işte ya da işte pazarda çarşıda kullanıyorlar Kürtçe, bunun Kürtçe kullanıyor diye ben onu tutukluyor muyum falan gibi cümleler bireysel hakları ifade ediyor. Kamusal haklar ise devletin bir fiil bu dili tanıması, yani belki de değil kesin olarak resmi dillerden bir tanesi haline getirmesi gerekiyor. Ve önümüzdeki dönem içerisinde eğer ki gerçekten Türkiye'de bir barış diye bir şey ifade edeceksek, bu barışın sadece ve sadece silahların susmasına ibaret olmadığı gerçekliğini hatırlatmamız, defalarca hatırlatmamız gerekiyor. Yani barış demek demokrasi demek aynı zamanda.
Evet.
Barış demek özgürlük, eşitlik demek. Barış demek adalet demek, çifte standartlarının ortadan kaldırılması demek. Kürt'e farklı yargı süreçlerinin işletilmesinin engellenmesi demek vesaire. Yani bunları konuşmamız lazım.
Şuradan bir konu açmak istiyorum. Yani özellikle bu ana dil konusunda. Devletin de aslında bu konuda bir ikiyüzlü politikası vardı. 100 yıldır sürdürüyor. İşte biz ana dillere saygılıyız diyorlardı. Ya da ana dilde eğitim yasak değil ülkemize deyip Avrupa'da ya da başka ülkelerde bu ifadeyi kullanırdı. Aslında cümle bir şekilde kendini doğruluyor. Ana dilde eğitim yasak değil. Yani evinde konuşabilirsin ya da bir kurs içerisinde ana dilde eğitim alabilirsin. Ama ana dilinde eğitim almak yasal ve hukuki bir çerçeve gerektiriyor. Aslında sen de az önce bu konuya dikkat çektin. CHP'de ana dilinde eğitimin ya da ana dilinde yaşamanın önünü açacak şeylerin sağlanacağını ifade etti. Yani bunun hukuki olarak adının konulacağını söylüyor. Aslında Önder Apo da 27 Şubat çağrısının sonunda işte Sırrı Süreyya Önder'in, rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in okuduğu metinde aslında bunu ifade etmişti. Önder Apo da bu sürecin başarıya ulaşması için hukuki olarak, siyasi olarak adımların atılması gerektiğini ifade etmişti. Peki sence iktidar bu konuda bir çaba sarf ediyor mu? Yani biraz da iktidarı konuşalım. Daha sonra tekrar CHP'ye geleceğiz son kurultay üzerinden. Ancak iktidar bu konuda samimi mi sence? Biraz da bu son dönemdeki açıklamalarına ve medyadaki dile bakalım.
İşte az önce söyledim aslına bakarsan, yani iktidarın Kürtçe meselesinde veya da Kürt sorunu meselesiyle, Kürt sorunu ile ilgili saptaması net. Kürt sorunu diye bir sorun yok diyor iktidar. Yani o yüzden cümlelerini kurarken sürekli ve sürekli hem medya üzerinden hem onların yetkili ağızlar açısından dile getirdiğinde terörsüz Türkiye'de bir cümle tutturmuşlar ve bunun üzerinden sürecin ilerletilmesi gibi bir noktadalar. Yani AKP şu ana kadar Kürtlerin hakları, kamusal hakları, özgürlükler, eşitlikler, yargı bağımsızlığının sağlanması vesaire gibi konularda herhangi bir adım atacağına dair bir işaret vermiş değil. Yani bu çerçevede düşündüğümüzde esas itibariyle bu rol kitlelere düşüyor. Yani hakikaten demokrasiyi, özgürlükleri, eşitlikleri yakıcı bir sorun olarak gören, Kürtlerin kamusal haklarının sağlanması gerektiğine kesin kesin inanan herkes bir anlamda elini taşın altına koymak zorunda ve bunun dışında da çok da fazla çare yok. Yani şöyle bir toplamla karşı karşıyayız. Evet, bir takım görüşme sürüyor. Mecliste komisyon oldu, evet. Evet, İmralı'ya bir heyet gitti, doğru. Ama peki biz hayatımıza dair ne tür gelişme sağlandı diye baktığımızda kayyumlar hala yerinde duruyor. Yani belediye, seçilmiş belediyelere CHP atamadı bu kayyumları, AKP atadı. Hatta AKP aynı zamanda CHP'li belediyelere de kayyum atadı. CHP'li belediyeleri de tutukladı. Belediye başkanlarını da tutukladı. Aynı DEM Partili veya HDP'li belediyelere yapılan muamelenin benzerini belki daha küçük ölçekte yaptı. Ama şu andaki haliyle bir yandan barış konuşuyoruz ama bir yandan da savaşın getirmiş olduğu o zorbaca yıkıcı iktidar tavrının devam ettiğini görüyoruz. Yani bu ne? Hala tutukluysa insanlar, hatta bu çerçevede AİHM kararları, Anayasa Mahkemesi kararları çiğnenerek yapılıyorsa bu politika, burada bir kötü niyet olduğu gerçeğini vurgulamak icap eder.
Ya aslında
Artı sadece bununla da sınırlı değil, AKP sürecin ilerletilmesi konusunda kitlelerin ikna edilmesi ile ilgili herhangi bir adım atmış değil bugüne kadar.
evet.
Yani şöyle hatırlayın, 2013-2015 süreci içerisinde her ne kadar akamete uğramış olsa da akil insanlar heyetleri kuruldu. Bu heyetler mahalleleri, şehirleri dolaştılar. Bir medyada dil değişti. Yani çözüme dair daha sarih şeyler konuşuluyordu. Ama bugün hiç bakıyoruz ne kitlelerin ikna edilmesi konusunda ne medyanın dilinin değiştirilmesi, yani yandaş medyayı kastediyorum ben. Onlar birazcık talimatla, emirle çalışan bir gazetecilikten ziyade medya kuruluşları olduğu için, birer propaganda makineleri olduğu için AKP'nin esas niyetini oradan da okumak mümkün olabiliyor ve bundan hiçbir olumlu bir işaret vermiyor bize. Yani şöyle özetleyelim meseleyi. Kürt Özgürlük Hareketi atılması gereken, barışa dair atılması gereken adımların hepsini attı. Yani PKK'yı feshetti, silahlı mücadele bıraktığını söyledi Türkiye'ye karşı. İşte silahları yakmaya söz konusu oldu. Hepimiz izledik o töreni. Türkiye'deki gerillaların hepsi sınır dışına çekildi. Şimdi bekliyor ki herkes AKP de veya iktidar da bir adım atsın ki bir olumlu gelişme olabilsin, olumlu bir hava ortaya çıksın. Ama şu ana kadar ne özgürlüklerin ne eşitliğin gerçekleştirilmesi, hatta bu CHP'nin programına konulmuş olan ana dilin hakkının, eğitim hakkının sağlanacağına ilişkin ya da ana dilin kamusal anlamda Kürtlere bir hak olarak tanınacağına ilişkin hiçbir belirti göremiyoruz.
Evet.
İnsanlar hala siyasal nedenlerle hapishanelerde tutuluyorlar. Bunların bırakılabileceğine ilişkin hatta bizim önümüze ne koyuyorlar? Bak 30 küsur yıl yatmış ama aynı zamanda infaz koruma memurlarının verdiği kararla hala cezaevinde kalmaya devam eden bazı tutukların, hükümlerin serbest bırakılması dışında bizim önümüze hiçbir şey koymuyorlar ki bu zaten çiğnedikleri bir hakkın iade edilmesine ibaret.
Evet.
Yoksa başka bir şey değil. O da bir kitlesel bir durumu ifade etmiyor yani. Çok sınırlı sayıda insan bu durumda hala o infaz yasal şeyleri, kurumları çalışıyor ve insanlar infazlarını yakmaya devam ediyorlar cezaevlerinde.
Evet.
Yani nereden tutarsanız tutun bir olumsuzluk toplamıyla karşı karşıyayız. Bunu alt etmenin yolu gerçek anlamda kitlelerin mücadelesinden, kitlelerin taleplerinin daha yüksek sesle haykırmasından, bu çerçevede örgütlenmekten geçiyor. Başka hiçbir yolu olduğunu düşünmüyorum.
Aslında bu bahsettiğin konulara dair dün 39. Kurultay'da Özgür Özel de kendini ifade etmek için ya da savunmak için, artık nasıl yorumlayacaksak o şekilde yorumlayabiliriz. İmralı'ya gitme konusundaki eleştirilere dair şu ifadeyi kullandı. İlginçti, bana ilginç geldi. Dedi ki komisyon üzerine düşen görevleri yerine getirmemiş henüz. Yani bir yıldır devam eden bir süreçten bahsediyoruz. 18 toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantılar neticesinde hala kayyımlar duruyor. Ahim kararları uygulanmış değil. Az önce senin bahsettiğin işte hak ve hukuk konularındaki adımlar atılmış değil. Ancak süreci bir şekilde İmralı'yla görüşüp görüşülmeme konusunda oraya getirmek, sadece o konu üzerinden ele almak bizim için samimi değildi. Eğer adım atmış olsalardı belki de gitmiş olacaktı CHP. Buna benzer bir ifade kullandı. Yani aslında CHP de belki de görüşebilirdik ancak AKP'ye ya da AKP'nin yapmış olduğu politikaları süreç içerisinde samimi bulmuyoruz gibi bir ifade kullandı. Aslında şuraya getirmeye çalışıyorum. Yani bir yıldır devam eden bir süreç içerisindeyiz ve her şeyin olumlu gittiğini söylüyor iktidar. Peki bu olumlu giden hava içerisinde sen bir gazeteci olarak nasıl görüyorsun? Yani ileriki dönemde hangi adımlar atılırsa bu karanlık hava ya da puslu hava dağılabilir?
Evet, aslında demin ortaya koymuş olduğum tespitler çok doğru. Yani komisyon kuruldu. Biz komisyondan ne bekliyorduk diye sorduğumuzda, bir soru ortaya attığımızda ya da komisyonun kuruluş amacı neydi diye ortaya bir soru attığımızda hepimiz biliyoruz ki yasal değişiklikler konusunda meclise öneride bulunmak. Yani bütün siyasi partilerin, İYİ Parti hariç bütün siyasi partilerin bulunduğu bu komisyon aynı zamanda sürecin ilerlemesi, sorunun çözümü, barışa ulaşmak için bir dizi demokratik yasal değişiklikler konusunda meclise önerilerde bulunacaktı. Bu meclise ve yapılmış olan öneriler aslında meclis çoğunluğunun var olduğu gerçeğine hareketle aynı zamanda yasalaşacak ve hakikaten bir nefes alma imkanımız doğacaktı. Yani insanlar şunu bunu söyledi diye içeri atılmayacaktı. Bölücülük suçlaması ortadan kalkacaktı. İşte insanlar, işte PKK'liler özellikle artık PKK fes olduğu için bu sorun olmaktan çıkacaktı. Bu çerçevede suçlanan işte örgüt üyesi olmakla, işte bilmem örgüt üyesi olmamakla birlikte yardım yataklık falan gibi suçlamalar düşecekti vesaire. Ama şu ana kadar görüyoruz meclis büyük bir çoğunlukla zamanını, komisyon zamanını boşa harcadı. Ya olur olmaz insanlar dinledi, gereksiz polemiklerin içerisine girdi ama esas yapması gereken esas konuyu, yani yasal değişiklikler konusundaki öneri toplamını hala önümüze koymuş değil. Eğer ki komisyon önümüzdeki dönem içerisinde olumlu yönden bakmaya çalışıyorum. Bu yapmış olduğu görüşmeler, kurmuş olduğu temaslar sonrasında yasal değişiklikler konusunda bir öneri dizgesi nihai raporunda hazırlarsa ve bu mecliste gerçekten samimi bir şekilde ele alınıp hayatımızın demokratik zeminde hiç olmazsa bir nebze olsun gelişmesi noktasında adım atılırsa bence komisyon işlevini yerine getirmiş sayarım. Ama yok, bir laf kalabalığıyla önümüze dikilir de eski tas eski hamam hayatımızı sürdürmemiz beklenirse biz bu hayatı istemiyoruz. Biz böyle bir tutsaklık istemiyoruz. Yani özgürlüklerimizin çiğnendiği, karşımıza yargının sopa olarak dikildiği, her söylediğimizde, her cümlemizde bir suç arandığı, seçilmiş belediye başkanlarımızın içeri atıldığı, seçilmiş siyasetçilerimizin hapse gönderildiği, yıllarca hakikaten hiçbir sebep yokken, makul bir sebep yokken gizli tanıklarla, yok gizli belgelerle ve benzeri insanların elinden savunma hakları da alınarak mahkum edilmesi hali devam edecekse demek ki biz aslında bir ilerleme kaydetmemişiz demektir. Ve bu da barış değil, ancak, ancak silahların susması olarak tarif edilir. Barış dediğimiz şey aynı zamanda demokrasiyle, özgürlükle, eşitlikle, adaletle beslendiğinde anlam taşır.
Evet.
Yoksa onun adı barış falan olmaz. Onun adı sadece silahlar sustu ama hayatımız aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde ölmeye, aynı şekilde tutsak kalmaya, aynı şekilde hırpalanmaya devam ettiğimiz bir süreç bizim açımızdan barış falan değil, açık söylemek gerekirse.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz Ertuğrul Mavioğlu. Katıldığınız, değerli yorumlarda bulundunuz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz.